Bu sabah hava çok güzeldi. Balkona çıkıp bir kalite kontrol yapıyorum. Denize gitmeyi planlıyorduk. O yüzden biraz erken uyandım. Sonrasında da bizimkiler uyandı. Şile'ye gidiyoruz. Kahvaltıyı da orada yapalım istedik. Ben hemen bize bir çay hazırladım ve termosa koydum. Dolaptaki meyvelerden aldım. Evde olan kahvaltılıklardan da bir tabak hazırladım. Bunları çantamıza yerleştiriyorum. Yoldan da sıcak simit alacağız. Diğer eşyalarımızı da hazırladıktan sonra evden çıkıyoruz. Dün A V M'ye gittiğimizde de çok trafik vardı. Bugün Şile yolunda da acayip bir trafik bizi bekliyordu. Sohbet eşliğinde güzel bir yolculuk yaptık. Sonrasında Şile sahildeyiz. Biz ne zaman kendimiz için planlar yapsak o gün hava mutlaka bozuk oluyor. Bugün de nasıl olacağını kestiremediğimiz bir hava vardı. Sahile gelip şemsiyemizi açtık. Ben hemen kahvaltılıklarımızı çıkardım. Merdivenlerden inerken Karan'ın ayağı takıldı, düştü, biraz ağladı. Biraz Nazlı'yla uğraştıktan sonra kahvaltımızı yaparken sakinleşti. Bugün denize girme hayaliyle gelmiştik ama hiç umduğumuz gibi olmadı. Ayağımızı dahi sokamadık. O kadar soğuktu. Biz de sandalyelerimizde bol bol güneşlendik. Karan ilk başlarda gidelim diye tutturmuştu. Sonra çok güzel alıştı. Kendine arkadaş bile buldu. Beraber geçirdiğimiz günübirlik deniz günümüz de böyleydi.